Merhabalar teknolojide erişilebilirlik zamanının değerli takipçileri. Bu videomuzda sizlere Samsung cihazlarda yer alan rutin özelliğinden bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Videomuzun açıklamalar kısmında yer alan Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan da bizlere katılabilir, bizleri takip edebilir, fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. <clears throat> Dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Şimdi ayarları göstermeden önce bu Samsung rutin, mesela iş yerinden evimize geldiğimiz zaman mobil veriyi kapatıp Wi-Fi'yi açar. Veya mobil veri açıldığı zaman Wi-Fi'yi kapatır. Evinizde akıllı cihazlar varsa onları zamanlayarak açıp kapatmaya yarar. Yani birçok özelliği var. Ben size bugün <clears throat> bunu nasıl ekleyebiliriz, nasıl bunu kullanabiliriz Samsung cihazı olanlar, onu göstereceğim. Şimdi dilerseniz bir ayarlar kısmına girelim cihazımızdan.
Bildirim gölgesi. Medya çıkışı düğme. Samsung genişle bildirim temizle uçuş uçak P 16 14 Haziran ayarlar düğme. Uygulama simgesi.
Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Sağ fiske hareketiyle devam ediyorum.
Ayarlar. Ayarlarda Fırat Atak hızlı ve güç bağlantılar bağlı cihaz modlar ve rutinler modlar rutinler.
Bakın modlar ve rutinler var. Buraya tıklıyorum.
Modlar ve rutinler.
Rutinlere tıklayacağım. Buradan altta sekmeler var.
Rutinler sekme. Rutinler.
Rutinlere tıkladım. Rutin oluştur diyeceğim. Devam ediyorum.
Yukarı gezin modlar ve rutin oluştur düğme. Rutin oluştur.
Rutin oluştur kısmına tıkladım. İlerliyorum sağ fiske hareketiyle.
Rutin oluştur. Eğer.
Bakın eğer.
Koşul ekle düğme.
Bakın koşul ekle. Şimdi buraya mesela bir zaman ekleyeceğim. O zaman da neyin olmasını istiyorsam sonra onu ekleyeceğim. Devam ediyorum.
Koşullar.
Koşul ekleye tıkladım.
Yukarı gezinir düğme. Eğer. Ara. Modlar. Mod etkin. Manuel.
Devam ediyorum sağ fiske hareketiyle.
Manuel olarak baş bağlam. Uyandırma zamanı. Yatmadan önce. Uyku modu. Yurt dışı seyahat. Süre. Belirli zaman. Süre zarfı. Belirli zaman.
Bakın belirli zaman diyor. Tıklıyorum buraya.
Belirli zaman. Belirli zaman. Süre seçili radyo düğmesi. Gün doğumu seçili değil radyo düğmesi.
Süre seçili olacak.
Gün batımı seçili değil radyo düğmesi. 15 düğme.
Mesela 15.
16 saat metin alanı. 17 düğme.
Bunu 12 ayarladım. 00.
17 saat 18 saat 19 saat 20 saat 21 saat 22 saat 23 saat 00 saat 27 düğme.
00 ayarladım. Dakikayı ayarlayalım. Dakikayı da 0 ayarlayalım.
28 27 düğme. 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 dakika 09 08 07 06 05 04 03 02 01 00 dakika.
Bakın 10 çift 0 0 0 0 yani çift 0 oldu. Şimdi buna bitti diyorum.
01 0 23 gün batımı gün doğumu seçili değil süre seçili belirli zaman.
Sol fiske hareketiyle bittiyi buluyorum kolayca.
Bitti düğme. Rutin oluştur.
Şimdi koşulumuzu ekledik. Eylem ekleyeceğiz şimdi de.
Devam ediyorum sağ fiske hareketiyle.
Rutin oluştur. Eğer. Belirli zaman 00 her cuma. Kaldır. Belirli zaman. Koşul. Belirli zaman 00 her cuma.
Pardon, buraya bir daha tıklayacağım. Her günü seçeceğim burada.
Belirli zaman.
Çünkü her gün gerçekleşmesini istiyorum.
Belirli zaman. Süre seçili. Gün doğumu seçili değil. Gün batı 23 00 01 düğme. 59 00 dakika 01 düğme. Tekrarla. Her gün seçili değil radyo düğmesi. Seçili.
Her günü seçtim, bitti diyorum. Her günü seçmeyi unutmuşum.
Tekrarla 01 0 59 01 0 23 düğme. Gün batımı seçip gün doğumu seçip süre seçili radyo belirli zaman. Bitti düğme. Rutin oluştur.
Şimdi zamanımızı ekledik. Eylem ekleyeceğiz şimdi.
Rutin olur eğer. Belirli zaman kaldır. Belirli zaman koşul ekle düğme. Ardından eylem ekle düğme.
Bakın eylem ekle. Tıklıyorum buraya.
Eylemler.
Ne yapsın şimdi bizim için? <clears throat> 00 olduğu zaman telefonu uçak moduna geçirsin. Onu ekleyeceğim ben.
Yukarı giz ardından ara.
Birçok işlem yapabiliyorsunuz.
Bu eylemleri bir uygulama açın veya ses modu ve düzeyi.
Bakın.
Tüm eylemler. SmartThings'i kontrol. Galaxy Buds 2. Galaxy Buds modlar. Bağlantılar. Bağlı cihazlar. Bağlantılar.
Bağlantıları tıkladım.
Yukarı gezinir düğüm. Ardından bağlantılar. Ara. Wi-Fi. Bluetooth. Bir Bluetooth cihazı. Bir Bluetooth cihazı. Müzik share. NFC. Uçuş modu.
Uçuş moduna tıkladım.
Uçuş modu. Modla uçuş modu. Açık seçili radyo düğmesi. Kapalı seçili değil radyo düğmesi.
Bunu kapalı açık konuma getiriyorum.
Açık seçili radyo düğmesi.
<clears throat> Açık konumda olacak bu. Açacak yani saat 12'de.
Kapalı iptal bitti düğme. Rutin oluştur.
Bitti dedim. Eylemimizi de ekledik. Bunun tam tersini yapmak istersek, mesela belirli bir zamanda uçak modunu kapatmasını istersek bunu kaydettikten sonra bir daha yaptığım ayarları yapabiliyoruz. Onu da belirteyim. Şimdi buna <clears throat>
Rutin oluştur. Eğer belirli zaman kaldır, belirli koşul ekle, düğme, ardından uçuş modu açık. Kaldır, uçuş modu, eylem ekle, düğme, iptal et, kaydet.
kaydet dersem bana bir isim soracak. O ismi girdikten sonra ya da girmezseniz rutin yani 1 diye adlandırır. Her gün saat 00'da yani çift sıfırda uçak modunu açar ve siz eylem hani bir daha atıyorum saat 8'de uçak modunu kapat gibi bir şey eklemezseniz kendiniz kalktığınız zaman uçak modunu devre dışı bırakırsınız. Eklerseniz aynı şekilde kendisi onu kapatacaktır belirlemiş olduğunuz saatte. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.